Vatanım Sensin de gelecek bölüm.
İsmim Halide Edip. Ben İslamiyet'in bedbaht bir kızıyım. Bugün Müslümanlar ve Türkler şanlı tarihlerinin en karanlık günlerini yaşıyorlar. Size istikbalimize nasıl yürüyeceğimizi söyleyeyim. Oğlum bana ben neyim diye sorduğu gün ona semalardan haykıran bir melek gibi büyük bir tarihe sahip bir Türksün diye cevap vereceğim. Asırlardır medeniyim diyen bütün Batı ve Avrupa devletleri bizi parçalamak ve topraklarımız üzerinde en vicdansızca girişimlerde bulunmaktan asla geri kalmadılar. Hiçbir kuvvete boyun eğmeyeceğime. Hiçbir kuvvete boyun eğmeyeceğime. Yemin ederim. Yemin ederim. İnancı olmayanın hürriyeti de olamaz. Torunum adı gibi gökyüzünde yaşayacak.
Vatanım Sensin yeni bölümüyle Kanal D'de.